Yaratılış Kitabı yirmi yedinci Bölüm. İshak yaşlanmış, gözleri görmez olmuştu. Büyük oğlu Esav'ı çağırıp, "Oğlum" dedi. Esav, "Efendim" diye yanıtladı. İshak, "Artık yaşlandım" dedi. "Ne zaman öleceğimi bilmiyorum. Silahlarını, ok kılıfını, yayını al, kırlara çıkıp benim için bir hayvan avla. Sevdiğim lezzetli bir yemek yap, bana getir yiyeyim. Ölmeden önce seni kutsayayım." İshak, oğlu Esav'la konuşurken Rebeka onları dinliyordu. Esav avlanmak için kıra çıkınca, Rebeka oğlu Yakup'a şöyle dedi: "Dinle, babanın ağabeyin Esav'a söylediklerini duydum. Baban ona, 'Bana bir hayvan avla getir' dedi. Lezzetli bir yemek yap, yiyeyim. Ölmeden önce seni Rabbin huzurunda kutsayayım. Bak oğlum, sana söyleyeceklerimi iyi dinle. Git süründen bana iki seçme oğlak getir. Onlarla babanın sevdiği lezzetli bir yemek yapayım. Yemesi için onu babana sen götüreceksin. Öyle ki ölmeden önce seni kutsasın." Yakup, "Ama kardeşim Esav'ın bedeni kıllı, benimki ise kılsız" diye yanıtladı. Ya babam bana dokunursa, o zaman kendisini aldattığımı anlar. Kutsama yerine üzerime lanet getirmiş olurum. Annesi, "Sana gelecek lanet bana gelsin oğlum" dedi. "Sen beni dinle, git oğlakları getir." Yakup gidip oğlakları annesine getirdi. Annesi babasının sevdiği lezzetli bir yemek yaptı. Büyük oğlu Esav'ın en güzel giysileri o anda evdeydi. Rebeka onları küçük oğlu Yakup'a giydirdi. Ellerinin üstünü, ensesinin kılsız yerini oğlak derisiyle kapladı. Yaptığı güzel yemekle ekmeği Yakup'un eline verdi. Yakup babasının yanına varıp "Baba" diye seslendi. Babası, "Evet, kimsin sen?" dedi. Yakup, "Ben ilk oğlun Esav'ım" diye karşılık verdi. "Söylediğini yaptım. Lütfen kalk, otur da getirdiğim av etini ye. Öyle ki beni kutsayabilesin." İshak, "Nasıl böyle çabucak buldun oğlum?" dedi. Yakup, "Tanrın Rab bana yardım etti" diye yanıtladı. İshak, "Yaklaş oğlum" dedi. "Sana dokunayım. Gerçekten oğlum Esav mısın, değil misin anlayayım." Yakup babasına yaklaştı. Babası ona dokunarak, "Ses Yakup'un sesi ama eller Esav'ın elleri" dedi. Onu tanıyamadı çünkü Yakup'un elleri ağabeyi Esav'ın elleri gibi kıllıydı. İshak onu kutsamak üzereyken bir daha sordu. "Sen gerçekten oğlum Esav mısın?" Yakup "Evet" diye yanıtladı. İshak, "Oğlum, av etini getir yiyeyim de seni kutsayayım" dedi. Yakup önce yemeği, sonra şarabı getirdi. İshak yedi, içti. "Yaklaş da beni öp oğlum" dedi. Yakup yaklaşıp babasını öptü. Babası onun giysilerini kokladı ve kendisini kutsayarak şöyle dedi: "İşte oğlumun kokusu, sanki Rabbin kutsadığı kırların kokusu. Tanrı sana göklerin çiğinden ve yerin verimli topraklarından bol buğday ve yeni şarap versin. Halklar sana kulluk etsin, uluslar boyun eğsin. Kardeşlerine egemen ol, kardeşlerin sana boyun eğsin. Sana lanet edenlere lanet olsun. Seni kutsayanlar kutsansın." İshak Yakup'u kutsadıktan ve Yakup babasının yanından ayrıldıktan hemen sonra kardeşi Esav avdan döndü. Esav da lezzetli bir yemek yaparak babasına götürdü. Ona, "Baba, kalk getirdiğim av etini ye" dedi. "Öyle ki beni kutsayabilesin." Babası, "Sen kimsin?" diye sordu. Esav, "Ben ilk oğlun Esav'ım" diye karşılık verdi. İshak'ı bir titreme sardı. Tir tir titreyerek, "Öyleyse daha önce avlanıp bana yemek getiren kimdi?" diye sordu. "Sen gelmeden önce yemeğimi yiyip onu kutsadım. Artık o kutsanmış oldu." Esav babasının anlattıklarını duyunca acı acı haykırdı. "Beni de kutsa baba, beni de" dedi. İshak, "Kardeşin gelip beni kandırdı" diye karşılık verdi. "Senin yerine o kutsandı." Esav, "Ona boşuna mı Yakup diyorlar" dedi. "İki kezdir beni aldatıyor. Önce ilk oğulluk hakkımı aldı. Şimdi de benim yerime o kutsandı. Sonra kutsamak için bana bir hak ayırmadın mı diye sordu. İshak, "Onu sana egemen kıldım" diye yanıtladı. "Bütün kardeşlerini onun hizmetine verdim. Onu buğday ve yeni şarapla besledim. Senin için ne yapabilirim ki oğlum?" Esav, "Sen yalnız bir kişiyi mi kutsayabilirsin baba" dedi. "Beni de kutsa baba, beni de." Sonra hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Babası şöyle yanıtladı: "Göklerin çiğinden, zengin topraklardan uzak yaşayacaksın. Kılıcınla yaşayacak, kardeşine hizmet edeceksin. Ama özgür olmak isteyince onun boyunduruğunu kırıp atacaksın." Babası Yakup'u kutsadığı için Esav kardeşi Yakup'a kin bağladı. Nasıl olsa babamın ölümü yaklaştı diye düşünüyordu. O zaman kardeşim Yakup'u öldürürüm. Büyük oğlu Esav'ın ne düşündüğünü Rebeka'ya bildirince Rebeka küçük oğlu Yakup'u çağırttı. "Bak, ağabeyin Esav seni öldürmeyi düşünerek kendini avutuyor" dedi. "Beni dinle oğlum, hemen Harran'a, kardeşim Lavan'ın yanına kaç. Ağabeyinin öfkesi dinip sana kızgınlığı geçinceye, ona yaptığını unutuncaya kadar orada kal. Birini gönderir seni getirtirim."
Niçin bir günde ikinizden de yoksun kalayım? Sonra İshak'a, "Bu Hititli kadınlar yüzünden canımdan bezdim" dedi. Eğer Yakup da bu ülkenin kızlarıyla, Hitit kızlarıyla evlenirse nasıl yaşarım?